Evet gençler.
Başlatmayacağım.
Şu ortada bir
Hallederiz. Evet. Dolaplar aranacak. Kim, hangisi, hangisi kimin dolabı? Göster bakayım.
Dolap değil, sağ dolap.
Gelsinler de.
Valiz.
Nerede? Abi sen şunu aramaya başla. Bakayım ben. Hangisi senin dolabın?
Dur bakalım. Bunlarda şey var mı?
Ne arıyorsunuz abi?
Yurtta genel arama yapıyoruz da.
Yeni bir şey mi oldu?
Ha bir şey oldu da.
Öyle bir ihbar aldık da.
O yüzden.
Bunu bırakamıyorum.
Ne?
Hangisi senin?
Şu şey, üstteki valiz kimin?
Benim.
Hangisi abi?
Ha?
O benim.
Şu da benimki.
Valizde bir şey var mı içinde? Bir indirin bakayım onu.
İçinde valla iç çamaşırı falan var.
O boş.
Şifresi falan var herhalde, yanlış mı? İçinde abi şey var ya, iç çamaşırları var.
Buraya baktın mı sen? Bu ceket kimin?
Hepsi benim o dolabın.
Hı?
Arkadaş benim.
Şu cekette ne var?
Onda ne vardı ki hatırlamıyorum, bakayım.
Cebinde. Bir bak bakayım. Geç.
Selpak var abi.
Selpak?
O ne?
Bu nasıl bir selpak?
Oğlum onlar ne lan?
Onlar benim değil.
Kimliğini ver, kimliğini. Kimliğini, kimliğini çıkar.
Onlar benim değil.
Cebine bir şeyine bak, başını götür.
Bir dakika dur bir saniye.
Elbise dolap kimin?
Burası benim dolabım.
Ceket.
Ceket benim ceket.
Bunlar ne geziyor içinde?
Onlar benim değil ya.
Ne bu? Kullanıyor musun sen bir şey? Uyuşturucu.
Yok abi, gerçekten benim değil.
Sen kullanıyor musun, satıyor musun? Önde iki paket var anasını satayım.
Abi benim değil ya.
Serkan baksana oğlum.
Kimliğini versene, çıkart kimliğini.
Bakayım buna ya.
Esrar ne? Eroin mi?
Bana da ulaşacak şimdi.
Abi onlar benim değil.
Kimliğini ver.
Korkma.
Kimliği ver.
Sen hazırlık mısın?
Hazırlı.
Paralı mı?
Hangi bölümdesin sen?
Paralı.
Burslu musun?
Aha.
Hı?
Paralı mı burslu mu?
Paralı.
Bunları satarak mı ödüyorsun burayı?
Yalnız benim dolabımın kilidi bozuktu, gerçekten benim değil.
Bunun parasını. Kim kaç kişi kalıyor burada?
Üç kişi.
Hiç biz kalıyoruz ya. Üç mü?
Kapıyı da kapat.
Siz de içiyorsunuz mu ya?
Abi ben yok
Abi dolabının kilidi
Abi
içmedim.
bozuk tamam biz.
biz içer miyiz ya?
Ha, alo. Abi, e, Ali Başçavuş'u bağlar mısın?
Jandarma mı alıyor?
Hmm.
Kullanıyor musun sen böyle bir şey ya?
Yok hayır ben zaten.
Senin yaşın da genç ya.
Ama kullanmaz ya.
Abi yok.
Yok abi her zaman.
Kapıyı kapat kapıyı.
Ya anasını satayım.
Yeğenim bir müsaade et de. Ha, alo. Başçavuş'um iyi akşamlar ya, ne yapıyorsun, iyisin? Ya şimdi doksan birden Cüneyt.
Coşkun. Onu alsana oradan.
Hı?
Ha,
Onu al oradan.
Hı.
şimdi biz bir arama yaptık da genel arama.
Şey saati.
Bizde bir ufak bir problem yaşayan problem çıktı da.
Çevir.
Dolabın birinden bir, iki paket kadar şey çıktı.
Oğlum.
Ya siz bir gelin olmaz. Tamam. Biz savunmasını falan şey yapalım, yazalım. Gene siz sorgularsınız. doksan bir Doğu Kampüs, tamam. Okey.
Abi bunlar zaten benim olsa ben size elimle bunları vermem yani, ben sana kendim ara derim. Yemin ederim benim hiç haberim yok. Dolabımın kapısı açıktı, bunu yani bana birisi
Neyse bu.
Sana düşman olan biri mi var burada?
olabilir abi. Ben zaten burada
Var mı
Neresi?
Tokatlıyım.
şüphelendiğin birisi?
Yalnız içindenim ben.
Neresinden Tokat'ın?
Şimdi benim dolabımın kilidi bozuktu yaklaşık iki üç aydır, ben aşağıda
Niye peki kilidini niye yaptırmıyorsun?
Doğru yani.
Niye söylüyorsun ya?
aşağıda yazdırmıştım.
Doğru.
Biz
Yani ben o aşağıdaki o masa yazılara falan da bakarsınız.
şimdi dolap kilitleri, dolap kilitleri zaten aşağıya yazdırsan da onu biz değiştirmiyoruz. Onu sen kendin alacaksın,
Sen istemiyorsun sen niye?
Abi yalnız mesela gerekirse test falan da yaptırırım.
değişecek.
Ben ne kullandım şimdiye kadar, ben eroin hiç elime falan bile almadım.
Eroin mi bu?
Neyse işte bilmiyorum.
Ne gülüyorsun? Sen, senin de mi ilgin var bu işte?
Bu mu pazarlayan bu?
Ha?
Şaşırdım, çok oldum ya.
İşte sen, senin bu işte ilgin var gibime geliyor.
<laughs> Yok abi gitme, değil misin?
Niye gülüyorsun o zaman? Burada çocuk ecel teri döküyor. Yani bu şey mi o?
Ya ne bileyim sin, sin...
Hakikaten ha Serkan adam gibi bak.
Abi sinirim bozuldu ne bileyim.
Neyse. Ya bunlar var ya bak, bunların işi bu bence. Bu çok gülüyor.
Biz görmüyoruz ya.
Şaka mı?
Bu bunların işi. Bunlar var ya bak. Bu, bunlar çok
Ben hayır
Elini
tehlikeli adam bak.
bilerek dedim.
elini al çek.
Bunlar çok tehlikeli adam yeğenim bak. Ben sana söyleyeyim.
Yok hayır.
Bayılacak. Eroin.
Üç saat önceden programladılar bunu.
Sigara iç sigara.
Vallahi.
Ya sigara değil de şok oldum şimdi ben de zaten ya.
Lan manyak mısın oğlum?
Nasıl ama?
Öyle gelip de hemen bunu çıkar. İnsan bir şey yapar. Öyle bir şey olduğu zaman zaten.
Çek çek çek.
Yok ben de
Ama bak dolabının kilidini git C R Real'den şeyden pratikerden al.
onu yaptırım, yok bu ders oldu zaten de.
Sana bir ders olsun bu, hani onun haricinde bir eşyan bir şeyin kaybolur. Kapıyı açık unutursun. Herhangi bir özel bir eşyan kaybolur.
O da
Güvenliğin için en iyisi o kilidi değiştir, onu şey yapma.
Tabii tabii aşağıya atın. Hele başını bak.
Ya hadi gidelim, aşağısı boş. Şimdi aşağıya gerçekten sokarlar içeriye kaynaklanmalar.
Oldu abi.
Hadi sağ olun abi.
Nasıl yedik ama?
Abi.